Arkadaşlar merhabalar. İstanbul Arnavutköy Balaban'dayız. Balaban'da yüz üç ada beş parseldeyiz. Parselimizin en önemli özelliği göle sıfır olması. Önünde başka herhangi bir arsa bulunmaması. Parselimiz beton duvarlarla çevrilmiş olup panel çitlerle de üst tarafları kapatılmıştır. İçerisinde peyzaj çalışmaları yapılmış olup üst tarafında garaj yerleri, e, kamelya yapılacak alan biraz daha tepe konumdadır. Bu şekilde her iki tarafta da kapısı vardır. Yan tarafta ve üst tarafta yola cephe kısmında. Elektrik su hatları mevcut arsamızda. Bu şekilde muhteşem bir manzarası var arkadaşlar. Drone görselleriyle daha detaylı göreceksiniz. Alan arkadaşlara şimdiden hayırlı olsun.